Arkadaşlar, Eltville'de burada bir güzel bir eski nostaljik bir yere geldim. Dikkatimi çekti. Bu kadar böyle bir zamak dediğimiz bir binalar burada. Dedim bir video buradan da olsun. Birkaç gün daha Almanya'dayım. Şöyle. Yani bu kadar yaşlı yerler, eski yerlerde bulunmak güzel bir şey. Almanya'nın. <clears throat> Vallahi arkadaşlar, şövalyeler karşınızda. Şövalyeler. Böyle kısa bir video olsun dedik ya. Böyle bir kale gibi bir yerden kısa bir video için uygun gördüm. Bakalım neymiş burada. Yani Almancamız da kötü, berbat. Neyse, şu kapıdan bir girelim. Noel bayramı için her şey hazırlık. Burada. Kaç yıllık bu kapıyı aldı? Bir kere 200 yıllık vardır yani. Şöyle gezelim bu kale içini. Ne kalesi bu bilmiyorum. Burada bu neymiş? Eskiden pınar olmalı herhalde ama kapatılmış tabi. Zaman geçtikçe ne dönüşmüş. Bir bakalım buradan da. Eltville valla birkaç defa gelmiştim ama burasını gezmemiştim arkadaşlar. Şurada bir Noel ağacı. Tabii Noel bayramı geliyor yani. Yakında. Hristiyan dünyasının Noel.
İşte burada böyle çok eskilere gittik. 250 yıl geriye belki. Buradan neymiş? Kalenin alt geçişi. Buradan şövalyeler herhalde geçiyor. Ya Allah'ım. Ne güzel ya, ne güzel. Şuraya inip inelim bakalım. Ya oldukça da yüksek ya. Kısa videomuza ekleriz. Şövalye Kalesi. Almanların. Vallahi oraya oturmaya şeyler konmuş, masalar. Burası neymiş? Ha işte buralardan askerlerin geçit yerleri. Karşıda da Reyn Nehri. Orada görüyorsunuz gemiler, vapurlar. Yani çok ilginç bir yere geldim. Tesadüfen. Burasını bilmiyordum. Tam Reyn Nehri'nin yanındaki bu oldukça güzel bir kale burası arkadaşlar. Yani şöyle Reyn Nehri. Güzel ya. Almanların tarihi korumak ve restorasyon etmek güzeldir. Sevdim burasını bir sözde. Gerçekten sevdim. Burada bunu, orada saat kulesi gibi bir şey olabilir. Saat şeyleri. Tabii eskiden. Çok eskilere gitme. Böyle arkadaşlar. Bir de diğer tarafa bakabilirsek. Şu karşı tarafa. Ağaçta ne bileyim 100-150 yıllık olabilir. Yani buradan kaleye giriş kapılardan güzel yani. Turistlik, turist informasyon diyor. Tabii turistlere buradan informasyon, bilgi veriliyor turistlere. Yani güzel.
Şimdi buradan bir girelim. İlginç bir video olacak arkadaşlar. Kısa bir video ama çok güzel oldu. Sevdim böyle yerleri. Gerçekten. İlk defa böyle bir yere geliyor. Böyle bir kale. Tam Ren Nehri'nin karşısında. Şurası. Ne güzel bir şey ya. Olacak şey değil yani. Kule ne kadar yüksek ya. Kulesi bunun. Alman tarihinin en güzel yerlerinde. Tabii ki birçok yerler var ya. Şuradan burası gözetleme. Nehirden gelen tehlike işte buradan gözetleniyor arkadaşlar. Oldukça sevdim burası. Hı? De bir dakika sadece geliyor. Sadece bir şuradan bir görüntü alayım. Ha. Tamam tamam. Şuradan bir görüntü al. İşte burası. Tamam arkadaşlar. Kısa bir video olsun dedik. Şimdilik bu kadar. İyi günler dilerim herkese.